Bırak Abdülhey, bırak. Senden geçmiş. Senden tırsmıyorlar artık. Lan ya konuşacaksın ya da bir ömür boyu seni susturacağım.
Adamın ağzını kırarsan nasıl konuşacak?
Bir dakika. Ne oldu Abdülhey? Bak bülbül oldu. Usta bu yaştan sonra böyle ufak tefek işleri de bana yaptırıyorlar ya.
Ne istiyorsanız söyleyeceğim. Beni karadan uzak tutun. Ne olur.
Oğlum, ben var ya ben. Ben sizin kara sevdanızım. Sizin benden kurtuluşunuz mu var lan?